Biz Kinderopvang Funny Kids'iz. Mayıs iki bin on üçte açıldık. Şu an yirmi dört tane çocuğumuz var ve kapasitemiz otuz iki çocuk. Her gün sabah yedi buçukta açıyoruz burayı ve akşam altıya kadar. Genellikle her günde otuz iki çocuk alabiliyoruz ama şu an her gün yirmi dört tane çocuğumuz var. Çocuklar sabahtan aslında akşama kadar kendilerini bir ev ortamında hissediyorlar. Evde nasılsalar burada da aslında o hizmeti vermeye çalışıyoruz. Ee, yemelerinden içmelerine kadar her şey bizden. Ee, bütün temizlikleri, e, hijyen çok önemli bizim için.
Kişisel bakımları.
Kişisel bakımları çok önem veriyoruz. Bu arada aktiviteler yapıyoruz her gün öğretmenlerimizle. Her gün değişik aktivitelerimiz var. Müzik söylemeden e, resim yapmaya, resim yapmadan e, motorikle, e, aktif, motorikle, ince motorikle aktivitelerimiz var.
İnce, ince motor.
Aşağıdaki çocuklar sıfır dört yaş arası ve yukarıdaki çocuklar da dört ve on üç yaş arası. Biz burada bütün öğretmenler olarak hepimizin ona göre bir e, diploması var. Herkes çocuk eğitiminden anlıyor. Ve onun dışında da burada ailelere de söylüyoruz, çocuklarınızı kendilerini evlerinde hissetmelerini sağlıyoruz. Hani yabancı bir ortam değil de evlerinde nasıl hissediyorlarsa o rahatlığı, o, o mutluluğu burada da onlara vermeye çalışıyoruz. Bir anne her gün yedi saat çalışıyorsa çocuğunu da yedi saat getirebilir. Ama eğer dört saat çalışıyorsa ve dört saat kreş lazımsa biz ona da çok açığız. dört saatte getirebilirler çocuklarını. Şu anda toplam beş öğretmenimiz var.
Sabah dokuzda meyve yiyorlar. Ee, küçük bebeklere genelde e, ya püre yaparız ya da e, konserveler oluyor, onları veriyoruz. Ama genelde kendimiz taze meyve vermeyi e, daha önemli aslında, taze meyve vermeye çalışıyoruz her gün. Saat on ikide e, haftanın en az üç günü sıcak yemek veriyoruz. on iki on iki buçuk arası. Sıcak yemeği de burada yukarıda e, mutfağımız var. Kendimiz yapıyoruz. Genelde e, kendimiz alıyoruz, taze sebze alıyoruz. E, et taze almaya dikkat ediyoruz. E, eğer sıcak yemeğimiz yoksa ekmek, kahvaltı türü şeyler veriyoruz. Saat üçte de kraker ya da puding türü şeyler veriyoruz. E, geç alınan çocuklara e, şöyle beş gibi falan gene bir bisküvi bir şey veriyoruz. Karınlarını biraz tutsun ki akşam da, akşam da evlerinde yemeklerini yesinler diye. Biz altı otuz altı euro fiyatımız, saat ücreti. Ee, ama aileler zaten e, bir yardım alıyorlar. Vergi dairesinin bir yardım kuruluşundan belirli bir e, prosent olarak bir miktar alıyorlar. w w w nokta kinderopvang funny kids punt n l nokta n l. <laughs> Den Haag, Station, Stationsbuurt.